Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de 1073 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gidiş suyu sıcaklık sensöründe kısa devre durumu. Bu arıza durumda resetleme işlemi bir işe yaramaz. Direkt servis çağırmalısınız. Gidiş suyu sıcaklık sensörünün sensör bağlantı kablolarının bunların hepsini kontrolü gerekiyor. Bir aksaklık görülürse düzeltilmeli veya parça değişimi yapılmalıdır. Ayrıca cihazın elektronik sistemi de kontrol edilmesi gerekiyor. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Yine işe yaramazsa buderus yetkili servislerinden mutlaka yardım alın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.